Saldım. Sonra ejderhaları burayı spamlıyorum arkadaşlar. Ejderhalar ve kral, buradan tüm birliklerimi gönderdim ve hazır mıyız gençler?
Arkama yaz.
Haydi bakalım. 1, şöyle 2, 3. Uhu, işte bu. Haydi PK.
Aha, burayı zıplayacağım.
PK. Öldürmeyin PK'yı. Çok kızıyorum şu an. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Bu sefer alacağız ulan. Alacağız dedim işte be. Yes be attı beni.
Hem geri arkadaşlar.
Bu sefer biraz daha iyi taktik atmam lazım. Hadi kafasına. Hadi kafasına. <laughs> Oha! Arkadaşlar gözünü çıkardım. <laughs> Çok iyi değil mi?
Kuş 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 öldürelim.
Bayağı patlat şunu.
Bayağı bir iyi.
Öldü mü? Aga be, nasıl fake attı bizi yukarıdan. Çok sen buraya gel bakalım. Sen kaçamazsın ya. Kaçma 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 gel. Patla patla, güzel güzel, oradan Brock geliyor. Brock 60 tane 60 altın gelecek arkadaşlar.
At Brock.
Çok güzel. Çok güzel. Drift atarak gidiyor. Çok iyi değil mi ya? Böyle kaydırıyor arabayı. Mükemmel. Haydi benim satışa çıkart.
Oh be.
Geliyor zombi geliyor. Hala zombi geliyor. Ya şöyle bir yukarı doğru tırmanacağım. Artık ağaçlık bir yerler bulursam hemen biraz odun kırmaya çalışacağım. Oo, inekler varmış burada. Çok iyi arkadan. Şunu da alalım. Gidiyoruz. Bir tane daha alacağım şundan. Şöyle atsak. Ama 78'i nasıl toparlarız bilmiyorum. 78'e. Hadi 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 hadi. Hadi 13 kaldı, 13 kaldı. 13 kaldı. Son an.
Aşağı doğru hop.
Kaydım, şansla dek geçtik orasını ya. <laughs> Bakalım buzu haritayı bitirdik. Süper be.
Mükemmel.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi başardık. Haydi şimdi aşağı doğru at. At kendini. Gerçekten adam kafası ne olmuş? 1 milyon olmuş kafası. Hop çekelim. Ha, bunun üstüne çıkacağız.
Kaldı.
Şunu şöyle aşağı atalım.
Tamam.
Tamam, güzel. Bir tane mavi kaldı arkadaşlar. Bir tane mavi, 11 tane hakkım var. Patlatmam lazım. Bir yerden bir şey patlatmam lazım. O da bu. İşte bu. Buldum. Yes diyorum arkadaşlar. Let's go. Bu kadar basit. 10 tane. Eyvah. Yanarız. Eyvah, bu ne ya? Allah. Ya hiç burada jumpscare yiyeceğimi zannetmiyordum. Ve jumpscare'imizi yemiş bulunmaktayız. Selamünaleyküm.
Haydi.
Ay tren geliyor. P'yi almam lazım. P'yi aldım. Çampı tamamlarsak çok güzel olacak. Hop güzel. Daha görev tamamlandı.